Selamünaleyküm arkadaşlar, benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Brawl Pass'te ücretsiz rozet paketimiz kalmıştı. Bugün onu sizlerle beraber açacağız. Oradan çıkan güzel pinlerle oynayacağız tabii ki. Ama ondan öncesinde arkadaşlar bu sezon ne ödül aldım merak eden arkadaşlar için o videoyu izliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi canlar, bu sezon bu kadar aldık. Önümüzdeki sezon daha fazla alacağız inşallah. Şimdi videomuza geçecek olursak canlar, buradaki rozet paketini açmadan önce arkadaşlar dükkancımızda ücretsiz bir tane rozet gelmişti. Pardon, yanlış girdim. Dükkancımıza girecek olursak buradaki özel teklif demiş 9 elmasçık. Bakalım ne veriyor kardeşim buradan bize. Kanka donma ya arkadaş, niye hep biz açarken böyle 2,5 saat bekliyoruz? Aha, Frank'e verdi lan. Dur dur dur, hemen bakacağım, hemen bakacağım. Frank'e ne vermiş cidden biliyorsunuz. Frank sevdiğim favori karakterlerimden oldu şu an. O yüzden ona ne çıktığına görmem lazım. Frank'in bendeki pimlerini çok beğeniyordum. Şakşakçı Frank'in yerine şu mu çıkmıştı? <laughs> Kanka çok iyi değil mi ya? Beğendim kanka. Bu kalsın böyle. Bakayım. Bunda pek bir şey yok. <laughs> Bu çok güzel kanka. Şimdi başka orada satın almaya değer mega kutularımız vardı kanka. Onları da almak istiyorum. Şuradan ücretsizimizi bir alalım. Bakıyoruz buradan kayda değer almaya değer bir şey var mı? Yok kanka, hiçbirini almayacağım. Aksesuarcığımız var. Bak şimdi kardeşim, aksesuar diyor. O aksesuarı çıkartmam yok mu kardeşim? O aksesuarı buradan çıkartabilir miyim acaba? Önce küçüğü açalım. Kardeşim bir aksesuar patlatsana bize be. Bir keyfimiz yerine gelsin koçum. Vermedin mi sen şimdi? Şimdi naneyi yemedin mi koçum? Buradaki megadan ver bize. Yapıştır. Şimdi naneyi yemedim mi? 7 yazıyor. Umudum var. Belki alırız kanka. Ama geçti artık kanka. Çıkmadı buradan da bir şey. Boya vermiş. Emze vermiş. Nita ve Amber. Amber'a çok iyi verdi lan. Oğlum 10 seviye olmuş bile ha. 90 tane verdi neredeyse kardeşim benim. Hazır dedim birkaç kutu açmışken bir iki tane daha kutu açalım ya. Dur, 6 olmasın kanka. Nazar boncuğu. Bir tane daha açacağım. Gene 4 yazdı. 3. Tamam kanka, buradan bir şey çıkmıyor. Anlaşıldı. Hiç denemeyeceğim. Asıl geldik bombaya arkadaşlar. Bak yapıştırıyorum. Bu sizin için. Hop. Selamun aleyküm. Kardeşim 2,5 saat dönme işte ya. Sıkılıyoruz biz burada beklerken. Bu ne lan? Kanka Tara'ya verdi. Ya böyle mor atıyor muydu ya? Ben unuttum kanka. Mor atıyor muydu 2'de 1? Emze verdi, Bula verdi ve Tara'ya verdi. Bakalım. Bulumuza çıkan pime bak. Pime değil ya. Hep ben buna pim diyorum kanka. Bulumuza çıkan pine bakacak olursak arkadaşlar. Kardeşim.
Oğlum çok agresif değil mi? Tam benlik. Artık böyle sinirli kızgın oynayacağım, tamam mı kanka? Millet hep sinir edeceğim. Emz'in ne kadar çok pini varmış arkadaşlar ya. Hangisinin çıktığını. Şimdi bak şimdi bu kızgın Emz. Şu mu çıktı? Şimdi dur, 2 numarayı değiştiriyorum arkadaşlar. Kanka çok iyi değil mi? <laughs> Vallahi ben beğendim. Bak dur, ondan önceki neydi? Şuydu. Tamam, bunun yerine bunu koyabiliriz. Abi çok keskin gülüyor. Emz'le oynarız. Hatta dur unutmadan seçeyim ben onu. Tara'ya çıkan pinimiz şuydu. Kanka Tara'nın bütün pinleri, sesleri zaten aynı kanka bunun ya. Ama fena şaşırmış. Göz kırpıyor falan. Neyse Tara kalsın kanka. Biz bugün Emz ve Frank'le oynayalım, tamam mı? Önce Emz'le başlamak istiyorum. Kardeşim senin yeni yıldız aksesuarını denemiş miydik? Asit spreyi demiş. Ben bunu denedim mi hatırlamıyorum ama bununla oynayacağım kanka. Çok beğendim çünkü ben. Arkadaşlar Emz ile savaş topunda oynamaya karar verdim. Biliyorsunuz savaş toplarında vazgeçilmez karakterlerden diyebilirim. Baksana şuna. Abi çok iyi gülmüyor mu ya? Selamünaleyküm kardeşim. Oğlum dibime geldin de ağzını burnunu kıracağım şimdi senin ya. Gel buraya öl işte. Ne oldu kardeşim, alamadın. Dibime gelsen de. Ha, sana bu gider yani, canlı yedim. Kardeşim ne oldu ne bitti bilmiyorum. Adam dibime geldi. Çok yakın haritaymış kanka. Buraya bakmamıştım daha önce ne var diye. Yalnız çalılardan vurabiliyor olmamız şu şekilde çok güzel bir özellik. Gel buraya. Gel buraya. Hop selam. Lan ultiye basamadım. Gelin buraya canlar, bir yakalayayım sizi. Oy dur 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 dur. Ağzımı burnumu kırdın kardeşim. Ya ben Daryl'ın, IQ'suz Daryl'ın geleceğini biliyordum üzerime ama yine de şey yaptım işte. Bir umuttur yaşamak deyip. Kardeşim bu gol senin hakkındı çünkü biz kaşındık yani kanka. Ben sattım orada maçı. Bak şimdi kanka çok prof oynayacağım. İlk maçın günahı olmaz. Gelin buraya gençler. Gel buraya. Öldü o, öldü o, öldü. Sen de öl. Kardeşim gel buraya koçum. Sen de öl. Ver golü beni atayım kanka. Canını yerim senin ya. Kayamadı da bu sefer kardeş. Nasıl girdik kaleye? Evet arkadaşlar, Frank'imiz ile çalılarda yüksek hızlı gidebilmeyi seçtim. Ve kardeşim yok edeceğiz yani kanka. <laughs> Gelin buraya gençler. Oğlum gelsen lan buraya sen. Leon gel buraya koçum. Öldün mü? Babako yok ediyor. Şuraları bir açalım da saklanamasın kimse. Tara kime vurduğum belli değil be koçum. Gel buraya aslan parçası, nereye gittin? Kardeşim öldüm be. Kardeşim helikopter. Hala maçı alabiliriz yani. Bu gülüşün hatırını alacağım zaten kanka. Şuraları bir yıkalım kardeşlerim. O da öldü. Dur vurma vurma. Vurma bo. La bekle lan koçum. Yok edeceğim seni işte. Daha bekle.
Gel buraya kardeş. Nereye gidiyorsun sen? Ulan Tara. Alır mısın kardeşim? Alırsın lan sen. Babasın be. Kardeşim oynuyor. İyi, 7 tanem var. Sen biraz geride kal. O son 3 taneyi biz alırız. Gelin buraya kardeşlerim. Sen de öl. Sen de öl. Tamam, kandırdım. Kaçılın geri kanka. Ben şimdi bayıltacağım onları. Gel buraya kardeşim. Selamun aleyküm. Kanka ne oldu? Gören var mı ya? Tek yediler oğlum. Ulti boşa gitti ya. Kardeşim adam böyle yok ederler işte. <laughs> Çok güzel abi ya. Dur, çok beğendim. Bir daha oynayacağım. Sogu teybi koydun ko, çalıştırdın ko. Gel bakalım. Kanka ne güzel tekledim ya. Oğlum çok keyif aldım ya. Şuradan gelen giden var mı kardeşim? Buradan kesin biri gelmiştir ha. Vurayım bir. Nasıl biliyorum ama. Kardeşim şurayı da bir yıkalım ya. Şuradan sağdan soldan. Ulan oğlum ya. O adamı da bayılttım ya. Babako oynuyor ko. Aa, şurada baz var. Gel buraya kardeşim. Sana. Kardeşim tek atıyorum ya. Oğlum mükemmel olmuş şu aksesuar var ya. Bitiyorum şuna. Gelin buraya. Hop, selamünaleyküm. Oğlum nereye gitti lan bunlar? Tara sana hiç vuramadım. Çok sinirlendim kanka ya. Valla bayıldım ama yapacak bir şey yok kardeşim. Şimdi gene toplarız. Yalnız ben ileride savaşırken elmas toplaması gereken arkadaş nasıl toplayamadı onları? Kardeşim bir durun bir durun. Hareket hızım var, 300 IQ. Gideceğim, yok edeceğim seni. Gel buraya. Vurun bir tane, iki tane, üç tane. Bul bir işe yara koçum. Satma lan maçı. Helal sana bul. Topla elmasları, topla. Cansın sen. Tamam, geride kalın. Gelin buraya. Tamam tamam, sıkıntı yok kanka. Aldım, kaçıyorum. Selamünaleyküm bo. Korktun mu koçum? Korktun. Dondurdum ama sana gitmeyeceğim kanka. Selamünaleyküm kardeş. Oğlum bir durun lan. Kaç kere ulti atacaksın? Biraz da biz vuralım lan. Sen hayırdır? Yalnız dayak yiyeceğim. Bul bir işe yara be. Tokatla lan onu. Topla şu elmasları. Kaçırma onu. Cansın ya, tamam ben döverim daha. Gerisinin önemi yok kanka. Tara nerede o Tara? Geldin mi koçum sen? Gel bakayım. Gel, buradasın değil mi? Selamünaleyküm. Hoş geldin kardeşim. Gel sen de gel, kafanı patlatayım seni. Gel buraya gel. Babaka oynuyor ko. Gel buraya yiğidim. Kardeşim çok temiz oyun kazanmıyor muyuz ya? Oğlum çok beğendim ben. Ben oynamıyorum aslında kanka, tamam. Pinler yüzünden keyfim çok yerinde olduğu için Frank tek atıyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Vallahi cidden ben çok beğendim bu sefer kanka. Oynarken de gayet keyif aldım. Pinler çıkardık diyebilirim. Başka videolarda görüşmek üzere canlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.